sıfır tam binde yüz yirmi beş, yüz yirmi beş bölü bine eşittir. Burada pay ve paydayı yüz yirmi beşe bölerseniz bir bölü sekizdir. Yani bu da ikinin eksi üçüncü kuvveti. Dolayısıyla iki üzeri eksi üç üzeri iki bölü üç çarpı on üzeri ikiye eşittir. Burada kuvvetleri çarpalım. üçler birbirini götürür. iki üzeri eksi iki çarpı on üzeri iki. Bu da bir bölü dört çarpı yüzdür. Yani buradan cevabımız yirmi beştir. E şıklarda yirmi beş olmadığına göre beş üzeri ikiyi alabiliriz. Cevabımız Denizli. dört üzeri iki x bölü dokuz üzeri x demiş. dokuz üzeri x yerine üç üzeri iki x yazabiliriz. Bu da üstleri aynı olduğu için dört bölü üç üzeri iki x şeklinde yazılabilir. Bu da eşittir bir bölü yedi. Şimdi burada üssü eksiyle çarparsak dört bölü üç üzeri eksi iki x eşittir yedi bölü bir. Neden bu şekilde yaptık? Çünkü burada yediyi kullanmaya çalışıyorum. Dolayısıyla şimdi yedi gördüğüm yere alttaki dört bölü üç üzeri eksi iki x'i yazıp üzerine bir bölü iki x'i çarpabiliriz. Buradan da dört bölü üç üzeri eksi iki x çarpı bir bölü iki x, iki x'ler birbirini götürür. dört bölü üç üzeri eksi bir gelir. Eksi bir olduğunda pay ve payda da yer değiştirirse cevabımız A seçeneği gelir. iki üzeri x'imiz üçmüş. Alttaki ifadede üç gördüğümüz yere iki üzeri x yazarsak iki üzeri x'in y'inci kuvveti otuz iki. Yani iki üzeri x çarpı y eşittir iki üzeri beş. ikiler giderse x çarpı y'miz beşe eşit. Şimdi bize x artı y'yi sormuş. Kareleri toplamı da yukarıda olduğuna göre demek ki burada tam kare özdeşliği kullanılacak. Bu özdeşliğimizi bir yazalım. X artı y'nin karesi x kare y kare iki x y. X artı y'mizi bilmiyoruz. Buraya k diyelim. K'nın karesi eşittir x kare artı y kare yani on beş artı iki çarpı x çarpı y. X çarpı y'miz de beşti. Buradan k kare eşittir yirmi beş. K dediğimiz x artı y toplamımız da dolayısıyla beşe eşittir. Cevabımız C şıkkı. beş üzeri on eksi x küçük eşittir bir diyor. Yani beş üzeri on eksi x'imiz küçük eşit beş üzeri sıfır. Tabanlarımız beş gibi pozitif ve bileşik bir kesir olduğu için bunlar birbirini götürürse on eksi x küçük eşit sıfır, x büyük eşit ondur.
Burada benzer şekilde yaparız. yedi üzeri sıfır diye yazalım biri. yedi üzeri sıfır küçük eşit yedi üzeri yirmi sekiz eksi iki x. Yine az önce olduğu gibi yedileri götürürsek sıfır küçük eşit yirmi sekiz eksi iki x. iki x'i de sol tarafa atarsak x'imiz sadeleştirdiğimizde küçük eşit on dört. Yani x ondan büyük eşit on dörtten küçük eşit. Yani on, on bir, on iki, on üç ve on dört gibi değerleri alabilir. Bunların toplamı da altmıştır. E şıkkıdır. T A B ne demek burada? B tane A'yı toplamak, yani A çarpı B'ymiş. Ç A B dediğinde de A tane B'yi çarpıyoruz. Yani B'nin A'ncı kuvveti. Burada ne demiş? T dört on altı. Yani T dört on altıda bu ikisini çarpın diyor. dört çarpı on altı eşittir altmış dört. Şıklardan hangisi altmış dördü verir diyor. Şimdi birinciye bakalım. Ç demiş, burada e, B'yi altı alıyoruz arkadaşlar. Yani altıyı B olarak düşünürsek, bunu da A olarak düşünürsek altı üzeri ikiden otuz altı. Yine benzer şekilde burada iki üzeri sekiz altmış dört değil de iki yüz elli altı yaptı. A ve B gitti. Burada da üç üzeri dörtten seksen bir, bu da gitti. D şıkkında ise dört üzeri üçümüz altmış dördü verir. Cevabımız Denizli. Yarışma programında yarışmalara kutulardaki yazılı olan en büyük para miktarının bin dokuz yüz yirmi T L olduğunu bildikleri fakat diğer beş kutunun içindeki para miktarlarını bilmedikleri altı tane kutuyu sırayla açmaları isteniyor. Kutulardaki para miktarları gördüğümüz gibi aşağıda belirtilmiştir. İki farklı şekilde sonuçlanmaktadır diyor. Son açılan kutudaki para miktarı yarışmacıya ödül olarak verilecektir. Son iki kutu kaldığında yarışmacı bu iki kutudaki toplam para miktarının dörtte birini almayı kabul eder. Programa katılan bir yarışmacının tüm kutuları açtırmadığı bilindiğine göre kazanacağı para en çok ne olur? Şimdi en büyük kutu bin dokuz yüz yirmi T L, sonrasında yüz yirmi sekiz T L'dir. İkisini toplarsak sekiz, dört, sıfır, iki bin kırk sekiz. Bunun dörtte birini alacaksa dörde bölüyoruz. Burası ne olur? beş yüz on iki T L. Yani beş yüz on ikimiz de iki üzeri dokuzdur. Cevabımız C şıkkı. Bu ifadeyi on üzeri a kare artı b kare çarpı beş üzeri A B şeklinde yazabiliriz. Çünkü burada üssümüz eksiydi. Yukarıya çıktığımızda artı olacak. Eşittir beş yüz. beş yüzü de yüz çarpı beş şeklinde yazabiliriz. İkisinin tabanları aynı ise üstleri de aynı olacak. A kare artı B karemiz iki, A çarpı B'miz de birdir.
Şimdi bize burada A ile B'yi toplayın demiş. Toplamlarını bilmiyoruz. Yine tam kare özdeşliği yapalım. A artı B'nin karesi neydi? A kare artı iki A B artı B kare. A artı B'yi bilmiyorum. A kare artı B karenin iki olduğunu biliyoruz. Artı iki çarpı A çarpı B. Buradan A artı B'nin karesi dört. Bunlar pozitif sayılar olduğu için A artı B'miz eksi iki olamaz. Artı iki değerini alabilir. Yani sonuç olarak iki üzeri birdir burası da, cevabımız ikidir, A şıkkıdır. A ve B'miz birden farklı pozitif reel sayı. Buna göre A kaçtır? Üstteki eşitlikte A üzeri B verilmiş. Biz bunu altta arkadaşlar şöyle yapalım. A üzeri iki B'yi A üzeri B'nin karesi şeklinde yazalım. A üzeri B gördüğümüz yere üstteki A çarpı B kareyi yerleştirebiliriz. Buradan da A eşittir A kare B üzeri dört bölü B gelir. Yani her iki tarafı A'ya bölersek A çarpı B küp eşittir bir. A değerimiz her iki tarafı B küpe bölerseniz bir bölü B küp, yani B üzeri eksi üçtür. Şimdi alttaki ifadede A gördüğümüz üzere B üzeri eksi üç yazalım. B üzeri eksi üç eşittir B üzeri eksi üç üzeri iki B bölü B olacak. İçler dışlar yaparsak B üzeri eksi iki eşittir. Bunu dağıtalım. B üzeri eksi altı B. B'ler giderse eksi iki eşittir eksi altı B. B'miz buradan bir bölü üçtür. E, B'miz bir bölü üç olduğuna göre bir bölü üç üzeri eksi üç bize A'yı verecek. Yani pay ve paydayı yer değiştirirsek üç üzeri üç, bu da yirmi yedi olacaktır. Cevabımız Denizli. A maddesi başlangıçta sekiz gram, her defasında dörtte birine düştüğünü görüyoruz. Başlangıçta yüz yirmi sekiz gram olduğuna göre sekizinci günün sonunda kaç grama düşmesi beklenir? Her gün bir bölü dördüne düştüğüne göre sekiz günde bunu bir bölü dört üzeri sekize çarparız. Yani iki üzeri yedi çarpı bir bölü dört üzeri sekiz. Burada da dört üzeri sekiz yerine dört yerine iki üzeri iki yazıp iki üzeri on altı yazabiliriz. Dolayısıyla on altıdan yedi çıkarırsak bir bölü iki üzeri dokuz grama düşmesi beklenir. Bu da A şıkkıdır. X yerine A üzeri üç yazarsak A üzeri üç üzeri y eşittir A üzeri yirmi dört. Üslü ifadenin tekrar üssü alınırken üsler çarpılır. A'nın üç y'inci kuvveti A üzeri yirmi dörtmüş. A'lar da giderse üç y yirmi dört y eşittir sekiz olur. D şıkkıdır.
Küme içerisinde yedi tane farklı eleman var. Kümenin altı tane elemanını boş kutulara yerleştiriyoruz. Hangisi kullanılamaz? Şimdi burada toplamları kırk sekiz olan iki tane değerimiz olacak. Birbirine oranı on altı, yani iki üzeri dört olacak. Çarpımları da iki üzeri yedi olacak şekilde sayılar seçiyoruz. Şimdi böldüğümüzde iki üzeri dört olacaksa bu sayılar ne olabilir? Bunları deniyoruz. Mesela iki üzeri yediye iki üzeri üç dersek üstleri birbirinden çıkardığımızda iki üzeri dört olur. Doğrudur. Diyelim ki bunlar birbirini götürdü. E, üstlerini topladığımızda yedi yapacak şekilde iki tane sayı seçiyoruz. Bunlar da iki üzeri altı ve iki üzeri bir olabilir. Üstleri topladığımızda iki üzeri yediyi verdi. Geriye ne kaldı? Toplamları kırk sekiz yapacak. Bunlar da otuz iki ile on altı olabilir. Yani iki üzeri beş ile iki üzeri dördü toplarsanız buradan kırk sekiz gelir. Yani burada kullanmadığımız iki üzeri ikidir. Bu da B şıkkıdır. Bu şekilde deneyerek bulabiliriz. Bu aralıkta x'in alabileceği değerlerin aralığını bulalım. X küp küçüktür x kare, sonra x küçük x kare, bir de x küçüktür x küpü inceleyebiliriz. Her iki tarafı x kare pozitifine bölersek x'imiz daima birden küçük. Burayı inceleyelim. X sıfırdan büyük mü küçük mü bunu bilmiyorum. İki duruma da bakıyorum. Pozitif olursa her iki tarafı x'e böldüğümüzde x birden büyük gelir. E baştaki yıldızla bu çelişti. Dolayısıyla x'imiz sıfırdan küçük, eksili bir değer. Burada her iki tarafı x gibi eksili bir sayıya bölersek ne olur? bir ve x kare olur. Ancak bu küçüktür artık büyüktüre döner. Dolayısıyla karesi birden küçük bir sayı arıyoruz. Bu ikisini birleştirirsek x'imiz eksi bir ile sıfır aralığında değerler. Şimdi bu ifadeye gelelim. Burası yirmi yedi bölü üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi birdir. üç üzeri eksi bir yukarıya üç üzeri bir diye geçerse burası ne oldu? seksen bir bölü üç üzeri x. Şimdi burada üç üzeri x'i bulalım. üç üzeri x'imiz üç üzeri eksi bir ile üç üzeri sıfır arasında bir değer. Yani bir bölü üç ile bir arasında bir değer olur. Burada da arkadaşlar ters çevirirseniz bunu bir ile bir bölü üç değil de üç bölü bir aralığında bir bir bölü üç üzeri x değeri yazabiliriz. seksen bir ile de çarparsak seksen bir küçük seksen bir bölü üç üzeri x küçük iki yüz kırk üç olur. Burada iki yüz kırk üçten büyük küçük olacak en büyük tam sayımız iki yüz kırk ikidir. E şıkkıdır.